Kendimizle ve geçmişimizle ilgili birçok farkındalığımızın olması ama hayatımızın değişmemesinin bir nedeni var. O da sürekli odağımızın dışarıda olması. Geçmişle ilgili konularda da hep annemiz, babamız, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, eski sevgililerimiz, sevgililerimiz hep dışarıya odaklıyız. Ama değişimin gerçekleşmesi için içe dönmemiz gerekiyor. İç dünyamızın zenginliğini keşfetmemiz gerekiyor. Ben de metodumda tam da bunu uyguluyorum. Önce iç dünyandaki bahçeni bir temizlik yapıyorsun. Takıldığın, o senin önüne engel koyan inanışlarını dönüştürüyorsun. Ardından yeni tohumları ekmeye başlıyorsun ve kalbindeki hayatı yaratmaya başlıyorsun. Bunu sadece sana özel bir enerji haritasıyla, Gene Keys haritasıyla yapıyorsun. Sen de benim ve danışanlarım gibi hayatını değiştirmek, dönüştürmek, kalbine göre yaratmak istiyorsan, artık kendini tüketmek istemiyorsan hemen birlikte çalışmaya başlayalım. Detaylar açıklamada.